Beşinci ödev, akıl dışı olana hizmet etmek. Masalın bu kısmında Vasilisa, Baba Yaga'dan ateş istemiş ve Yaga da bazı ev işlerini yapması karşılığında kabul etmiştir. Bu öğrenme döneminin psişik ödevleri şunlardır. Cadıyla birlikte kalmak, dişi psişenin büyük vahşi güçlerine alışmak. Onun kendinizin gücünü ve içsel arınma güçlerini tanımaya başlamak. Kirlerinden arınmak, tasnif etmek, beslemek, enerji ve fikirler üretmek, Yaga'nın elbiselerini yıkamak, ona yemek pişirmek, evini temizlemek ve unsurları tasnif etmek. Pek de uzun olmayan bir zaman önce kadınlar hayatın ve ölümün ritimlerinin derinlemesine içindeydiler. Doğumun taze kanından keskin demir kokusunu sol- solurlardı. Aynı zamanda ölülerin soğuyan bedenlerini yıkarlardı. Modern kadınların, özellikle de endüstri ve teknoloji ağırlıklı kültürlerde yaşayanların, psişeleri çoğu zaman bu yüz yüze yaşantılardan ve elden ele geçen kutsanmış ve temel deneyimlerden yoksundur. Ama acemilerin de hayat ve ölüm döngülerinin duyarlı yönlerine bütünüyle katılmalarının bir yolu vardır. Baba Yaga, Vahşi Ana, bu konularda danışabileceğimiz öğretmendir. O, ruhun evinin düzenlenişini öğretir. Egoya alternatif bir düzen aşılar. Büyünün mümkün olduğu, sevincin üretilebildiği, iştahın yerinde olduğu, işlerin zevkle yerine getirildiği bir düzen. Baba Yaga benliğe sadık olmanın modelidir. O hem ölümü hem de yenilenmeyi öğretir. Baba Yaga masalda Vasilisa'ya vahşi kadının psişik evine nasıl bakacağını öğretir. Baba Yaga'nın elbiselerini yıkamak mükemmel bir simgedir. Eskiden, hatta bugün bile bazı ülkelerde elbiselerin yıkanması için nehre inilir ve orada insanların kıyafetlerini yenilemek amacıyla zamanın başlangıcından beri yaptığı törensel abdest alma işlemleri yerine getirilir. Bu psişenin bütün tavırlarının temizlenip paklanması için çok güzel bir simgedir. Mitolojide dokuma giysi, hayat ölüm hayat analarının eseridir. Örneğin doğuda üç yazgı vardır: Kloto, Lakesis ve Atropos. Batı'da Naişe-i Azza, örümcek kadın vardır ki Dine'ye dokuma yeteneğini verir. Bu hayat ölüm hayat anaları kadınlara nelerin ölmesi gerektiği ve neyin yaşamasının iyi olacağı, neyin atılacağı, neyin dokunacağı karşısında duyarlı olmayı öğretir. Masalda Baba Yaga, Vasilisa'ya bu dokumayı, hayat ölüm hayat tanrıçasının bildiği bu örüntüleri açığa çıkarması ve bilince getirmesi için çamaşır yıkama, onları ele alma, yıkama ve yenileme görevi verir. Bir şey yıkamak zaman dışı bir arınma törenidir. Yalnızca arınmak anlamına gelmez. Latince baptiza'dan gelen vaftiz gibi ıslatma, tinsel bir numen ve gizemle içine sızma anlamına da gelir. Masalda yıkamak ilk görevdir. Bu giyile giyile gevşemiş olanı tekrar gergin hale getirmek demektir.
Elbiseler bize benzerler. Fikirlerimiz ve değerlerimiz zamanın akışı içinde giderek yıpranır ve gevşer. Yenilenme, yeniden hayat bulma suda gerçekleşir. Gerçekten doğru olduğuna inandığımız, gerçekten kutsal saydığımız şeylerin yeniden keşfedilmesinde. Arketipsel simgecilikte giyim personayı, toplumun bize dair edindiği ilk izlenimi temsil eder. Persona başkalarının bizim hakkımızda ancak bilmelerini istediğimiz şeyleri, daha fazlasını değil, bilmelerini sağlayan bir tür kamuflajdır. Ama personaya verilen eski bir anlam, bütün Mezoamerikan geleneklerde bulunan cantadoras y cuentistas y curanderaların, şifacıların iyi bildiği bir anlam daha vardır. Persona yalnızca arkasına gizlenilen bir maske değildir. Daha çok dünyevi kişiliğe gölgesini düşüren bir mevcudiyettir. Bir, bu anlamda persona ya da maske mevkinin, erdemin, karakterin ve otoritenin bir işaretidir. Hakim olmanın dışsal göstergesi, dışsal teşhiridir. Bir kadından personaları, yani ormanın büyük yagasının otoritesini gösteren giysilerini temizlemesini isteyen bu erginleyici görevi çok önemsiyorum. Erginlenen kişi Yaga'nın elbiselerini yıkamak suretiyle personanın dikişlerinin nasıl atıldığını, elbiselerin ne şekillere girdiğini gösterecektir. Kendisi de çok geçmeden hayatı boyunca kesip biçtiği diğer personalarının arasında dolabındaki yerlerini almaları için bu personaların ölçülerini çıkaracaktır. Yaga'nın güç ve otorite işaretlerinin, giysilerinin psikolojik olarak kendisinin olduğu kadar güçlü ve dayanıklı üretildiğini düşünebiliriz. Onun çamaşırlarını yıkayarak niteliklerin bir araya geliş biçimine tanıklık etmek, onları inceleyip kavramayı öğrenmekle ilgili bir metafordur. Purificatio, varlığın liflerinin yıkanması aracılığıyla içgüdüsel psişenin nasıl tasnif edileceğini, onarılacağını ve yenileneceğini öğreniriz. Vasalisa'nın sonraki görevi kulübeyi ve avluyu süpürmektir. Doğu Avrupa masallarında süpürgeler genellikle çalı ve ağaç dallarından, bazen de sırım benzeri bitkilerin köklerinden yapılmıştır. Vasalisa'nın işi yerlerdeki ve avludaki bitkisel maddeden yapılmış bu nesneleri süpürmek ve etrafı döküntülerden temizlemektir. Akıllı bir kadın psişik ortamını düzenli tutar. Bunu zihnini açık tutarak, çalıştığı yeri temiz bırakarak, fikirlerini ve tasarılarını tamamlamaya çalışarak gerçekleştirir. Birçok kadın için bu görev her gün düşünmeye, tefekküre zaman ayırmalarını, içinde yaşadıkları ve sadece bu işe ayrılmış kendi kağıtları, kalemleri, boyaları, aletleri, sohbetleri, zamanları, özgürlükleriyle açıkça kendilerinin olan bir yere sahip olmalarını gerektirir. Birçoğu için psikanaliz, düşünme, tefekkür, derin düşünceye dalma, meditasyon, inzivaya çekilme ve diğer iniş ve dönüşüm yaşantılarını çalışmak için gereken bu özel zamanı ve yeri sağlar. Her kadının kendi tercihleri, kendine ait bir tarzı vardır.
Eğer bu iş Baba Yaga'nın kulübesinde olabilirse ne âlâ. Kulübenin civarı bile uzaklardan daha iyidir. Kişinin vahşi hayatı her koşulda düzenli tutulmalıdır. Yılda sadece bir ya da birkaç gün düzenli olmak yetmez. Ama Vasilisa'nın süpürdüğü Baba Yaga'nın kulübesi, Baba Yaga'nın avlusu olduğundan burada aslında alışılmadık fikirleri temiz ve düzenli tutmaktan da söz ediyoruz. Bunlar nadir görülen, gizemli, ruhani ve tekinsiz olan fikirlerdir. Ev ortamını süpürmek sadece derinlerdeki hayata değer vermeye başlamakla kalmayıp, onun düzenini de gözetmek anlamına gelir. Kimi zaman kadınların ruhsal çalışma konusunda kafaları karışır ve ta ki orman tarafından geri alınana kadar onun mimarisini ihmal ederler. Psişenin yapıları zamanla o denli büyür ki sonunda sadece psişenin bilinç dışında gizlenmiş arkeolojik harabelere dönüşürler. Dönem dönem yapılan ciddi süpürmeler bunun önüne geçer, kadınlar içinde bulundukları ortamı temizlediklerinde vahşi doğa da daha iyi serpilip gelişir. Baba Yaga'ya yemek pişirerek kendimizi aslında sözcüğün tam anlamıyla psişenin Baba Yaga'sını nasıl besleriz? Böyle vahşi bir tanrıçayı neyle besleriz? Sorularını sorarız. Yaga'ya yemek pişirmek için ilkin ateş hazırlanır. Bir kadın sıcaktan yanmaya, tutkudan yanmaya, sözcüklerle, düşüncelerle, arzuyla gerçekten neyi seviyorsa onun için yanmaya istekli olmalıdır. Aslında pişmeye neden olan bu tutku ve pişen de bir kadının önemli ve özgün fikirleridir. Yaga'ya yemek pişirmek için yaratıcı hayatın altında sürekli yanan bir ateşin bulunması sağlanmalıdır. İşlerimizin altındaki ateşi gözlemekte daha usta olsaydık, vahşi benliği beslemeye yönelik pişirme sürecini daha yakından gözleseydik, çoğumuz çabalarımızda daha başarılı olurduk. Çoğu zaman kazandan, ocaktan uzak dururuz. Gözlemeyi unuturuz, yakıt eklemeyi unuturuz, karıştırmayı unuturuz. Ateşin ve ocağın sekiz ay susuz kalmalarına rağmen solup gitmeden yaşayabilen arsız ev bitkilerinden farksız olduğunu sanarız. Ama bu yanlıştır. Ateş gözlenmek ister, buna gereksinir. Çünkü alevlerin sönüp gitmesi kolaydır. Yaga beslenmelidir. Eğer acıkırsa cehenneme hazır olunmalıdır. Demek ki vahşi ruhu sürekli olarak besleyen, yeni ve tamamen özgün şeylerin, yeni yönelimlerin, insanın sanatına ve işine bağlılığının pişmesidir. Aynı şeyler yaşlı vahşi anayı da besler ve onun psişelerimizde kalıcı olmasını sağlar. Ateş olmazsa büyük fikirlerimiz, özgün düşüncelerimiz, arayış ve özlemlerimiz pişmeden kalır ve kimse tatmin olmaz. Öte yandan ateşe olan yaptığımız her şey onu memnun ettiği gibi hepimizi de besler. Kadınların gelişiminde bütün bu ev ekonomisi edimleri Yemek pişirme, yıkama, süpürme, sıradan olanın ötesindeki bir şeyi açıklar. Bütün bu metaforlar ruhsal hayat üzerine düşünme, onu hazırlama, besleme, yetiştirme, düzeltme, temizleme, düzenleme yollarını gösterir. Vasilisa tüm bu şeylerde erginlenir ve sezgisi bu görevleri yerine getirmekte ona yardımcı olur. İçgüdüsel doğa şeyleri bir bakışta ölçme, bir anda değerlendirme, bir fikrin etrafındaki artıkları temizleme ve şeyin özünü adlandırma, onu hayatiyetle tutuşturma, ham fikirleri pişirme, psişe için besin hazırlama yeteneğini taşır. Vasilisa sezgi bebeği aracılığıyla psişik ev ortamını düzenlemeyi, anlamayı, düzenli tutmayı, temizleyip paklamayı öğrenir. Ayrıca vahşi ananın işlerini yapabilmek için daha çok beslenmeye gereksinim duyduğunu da öğrenir. Baba Yaga bir yaprak marul ve sade kahveden oluşan bir perhize sokulamaz. Ona yakın olmak isteniyorsa bazı şeylere iştah olduğu kavranmalıdır. Kadim dişiyle bir ilişki kurulacaksa neredeyse durmaksızın bir şeyler pişirilmelidir. Bu gündelik işler aracılığıyla Baba Yaga'nın öğretip Vasilisa'nın öğrendiği şey ise kocaman, kudretli, döngüsel, beklenmedik, öngörülemez, doğa büyüklüğünde geniş ve engin, tuhaf, garip ve alışılmadık olan karşısında korkup sinmemektir. Vasilisa'nın ödevlerine bakılırsa kadınların döngüleri şunlardır. Düzenli bir şekilde düşüncelerini temizlemek, değerlerini yenilemek, düzenli bir şekilde psişesinin ıvır zıvırdan temizlemek, benliğini süpürmek, düşünce ve duygu hallerini temiz tutmak, yaratıcı hayatın altında kalıcı bir ateş yakmak ve özellikle kendisiyle vahşi doğa arasındaki ilişkiyi beslemek amacıyla daha önce görülmemiş bir yığın yaşantıyı özgün bir biçimde pişirmeyi anlatacak şekilde sistematik olarak fikirleri pişirmek. Vasilisa Yaga ile geçirdiği zaman sayesinde sonunda Yaga'nın tavır ve tarzlarından bir kısmıyla bütünleşir. Tabii biz de bütünleşiriz. Sınırlı insani yönlerimizle kendimizi ona göre şekillendirmek bizim de görevlerimizden biridir. Bunu yapmayı öğrenirken korku ve hayranlıkla karışık bir saygı duyarız. Çünkü Baba Yaga ülkesinde geceleyin uçan ve şafakta tekrar ortaya çıkan vahşi içgüdüsel doğanın çağırıp emrettiği her şey vardır. Ölülerin hala konuşan kemikleri vardır. Hepsi onun büyük gövdesinde yaşam süren rüzgarlar ve yazgılar, güneşler ve ay ve gökyüzü vardır. Ama o düzeni korur. Gün geceyi izler, mevsimler mevsimlerin ardından gelir. O gelişigüzel değildir. Hem şiir hem de akıldır. Öyküde Vasilisa'yı önüne konan bütün görevleri tamamlamış bulduğu için memnun olan Yaga, kıza sövüp sayamadığı için biraz da düş kırıklığına uğramıştır. Böylece sırf Vasilisa'nın iyi niyeti kötüye kullanmayacağından emin olmak için şunu bilmesini ister. İşlerimi bir defa yapmayı becermiş olman, bunu tekrar yapabileceğin anlamına gelmez. Bunun için işte sana ertesi günün ödevleri. Nasıl yapacağını bir görelim. Yoksa...
Vasilisa bir kez daha sezgisel rehberliğin koruması altında işleri bitirir. Yaga uzun yaşamış ve çok şey görmüş olan yaşlı kadınların sahip olmadıkları ve sahip olmaktan çok gurur duyacakları şeyleri isteyen kadınların yaptığı gibi somurtkan ve gönülsüz bir şekilde onaylar.